Ey selam buralar, ne yapıyorsunuz? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün yeni bir mod tanıtımı ile beraberiz. Bu değil, bu başka bir mod. Şimdi bugünkü modumuz değişik bir mod, nasıl yani? Öncelikle blokları şöyle hızlı hızlı alalım. Şimdi ilk bloğumuz böyle. Bir dakika, bu ses mi çıkartıyor? Evet, bu ses çıkartıyormuş abi. Ve aydınlatıyor galiba lan. Dur bakayım. Bakayım mesela şimdi bak. Evet. Bak aydınlanıyor lan. Aydınlandım resmen. Bu gerçekten güzelmiş. Yani kızlara özgü bir şey. Yani kızlara özgü derken birazcık o tarz. Bu da böyle bir blok. Evet, bunlar full böyle pembiş galiba. Bu ne? Bak bu da öyle. Evet bak bu mesela güzelmiş. Bak bu havalı mesela. Bu ne? Oha. Bu harbi güzelmiş. Bu güzelmiş bak. Şu önündeki Nether yıldızı galiba. O Wither'dan düşen. Bu neymiş? Oo. Bu da iyiymiş. Bu neymiş? Aa, bu da quartz hali. Baksana daha pürüzsüz böyle. Anladım. Bu ne, duvar? Oha. Üstüne atlanmıyor herhalde, evet. Duvarın pembeye boyanmış hali. Peki bu ne? Bu da mı duvar? Ha, bu da duvar ama diğerinin böyle pürüzsüz hali. Quartz hali. Aynen. Hangisi daha güzel? Bu da ya, bu daha güzel ya. Bu bence. Bak mesela şunda da bu daha güzel ya bence. Bence onlar daha güzel. Bir de merdiven var arkadaşlar. Bu şekilde merdivenimiz var. Daha bloklar bitti mi? Bitmemiş. Ha, bitmiş. Son bir tane kalmış. Bu da onun şey hali işte. Şöyle koyalım. Evet. Hangisi daha güzel? Tabii ki de bu daha güzel. Evet. Ben pürüzsüz sevdim. Güzel yani. Bayağı iyi. Evet, bloklarımız bu şekildeydi. Bloklarımız harbi güzel bloklar. Hepsi pembe. Şimdi bir tane cam var burada arkadaşlar. Bildiğiniz cam. Oyuna da cam da ekleniyor. Bu da pembe yalnız. Bu da pembemsi böyle bir şey. Tam pembe. Yo aynen pembe pembe. Tam pembe. Böyle pembe geliyor arkadaşlar. Pembe cam geliyor arkadaşlar. Böyle bir pembe geliyor ne ya? Böyle bir cam geliyor. Güzel mi? Yani pek söylenemez. Ama hani dekorasyon açısından kullanabilirsiniz yani. Sizin tercihiniz. Bu şekilde bir oyuna cam ekleniyor. Oha, çok güzel yaptım lan, cam kutu yaptım. Her neyse, bir de oyuna bildiğiniz arkadaşlar diş ekleniyor. Bu diş bloğuymuş. Gördüğünüz gibi diş bloğu. Hard hard üstüne de bir pizza koysak hard. Güzel bu arada. Hani yani şey quartz mıydı ya? Kemik bloğuna benziyor birazcık, değil mi? Bakalım hemen kemik bloğunu alalım. Şöyle kemik bloğu. Bu arada bayağı benziyor. Şöyle. Oğlum şöyle gelsene, gerizekalı mısın? Neyse böyle geliyor. Aradaki fark. Oğlum ben niye böyle geliyor ya? Ha bak. Mesela bak şöyle.
Şöyle aynen. Aynen. Arada fark varmış lan aslında. Ama yani öyle aman yarabbim bu nasıl fark böyle diyecek kadar da bir bence şey yok yani. Bence. O kadar da yok. Pekala, bu şekilde kemik bloğuna benzeyen bir tane diş bloğu var. Burada diş var arkadaşlar. Orijinal diş. Bunu koyabiliyoruz mu? Yok, koyamıyoruz galiba. Evet, koyamıyoruz. Burada da şu şekilde bir diş var. Dişi dişin üzerine koyalım. Gördüğünüz gibi burada bir tane dişimiz var şu şekilde. Devasa olan bu ne? Normal ağzımın benim iki katım. Burada da bir tane bloğumuz varmış. Bu blokta slime bloğu sanırım. Değil mi? Hemen şöyle bir test edelim. Hop. Evet, bu da slime bloğu. Yine pembeye boyanmış halde. Niye her şey pembe lan bu modda? Bu modun ismi şey olsa ya, her şey pembe modu. Güzel olurdu. Evet, ben niye kırdım lan? Şöyle dursun, güzel duruyor. Böyle bir slime bloğu geliyor arkadaşlar, pembeye boyanık bir şekilde. Bu envanter eşyası yine gösterilmiş şekilde gördüm. Aa, zıplıyor. Bu şekilde bir slime topu gibi ama böyle yapışmış etrafa. Venom gibi bir şey kısacası yani. Bu ne oğlum böyle? Değişik. Şimdi burada bir tane eşyamız var. Bu eşyamız ne? Şimdi bunu göstermeden önce zaten ilk bu dikkatinizi çekmiştir. Çünkü hareket ediyor gördüğünüz gibi. Ağzı açılıp kapanıyor. Şimdi bunun iki tane özelliği var. Evet, <laughs> birincisi bu zaten gösterdik. Şimdi birinci özelliği çok hızlı vuruyor. Aşırı, bakın. İmlecimin altına bir tane bir kılıç işareti çıkıyor. Görüyor musunuz? İmleç. Ona imleç. İşte o aşırı hızlı doluyor. Normalde mesela bir tane elmas kılıç alacağım ben şimdi. Elmas kılıç. Şöyle aldım. Bakın şimdi bununla vuruyorum. Bir de bununla vuruyorum. Bak aradaki fark. Bak. Gördünüz mü? Yani bu her açıdan daha fazla vuruyor. Hatta bir canavarın üzerinde bunu test edelim. Mushroom ineği alalım. Elime ilk o geldi çünkü. Hop, mesela bak. Aşırı hızlı ya. Abi çok güzel bir şey. Demir golemi denemeyeceğim tabii ki de. <laughs> Ha, atı deneyelim mesela, at. Mesela atı deneyelim. Abi aşırı hızlı vuruyor. Ama mesela kritik atabiliyoruz mu bunu? Atamıyoruz galiba. Evet, atabiliyormuşuz lan. Kritik atabiliyormuşuz. Güzel, tamam. Şöyle. Vurursanız çok güzel olur. Aynen. Aşırı güzel. Yani bunun ilk özelliği bu, aşırı hızlı vurması. Yani geri aynı şey, böyle geri sayım yok yani, aşırı hızlı. Bunun ikinci özelliği de hem savaş hem madenle alakalı. Şöyle kazdığınız zaman üçlü kazıyor. Hatta bunu bir survival modunda gösterelim.
Gördüğünüz gibi hiçbir şey fark etmeksizin böyle dörtlü dörtlü aşağıya ve kazıyor. Elmas bulmanız, maden bulmanız daha kolay. Ve ben şu anda bir tane bile maden bulamadım. Şansımı yani şimdi bak bir şey diyeceğim. Aa bak bakır buldum. Oley, bakır buldum. Yani bu şekilde de ben burada kaldım. Bir dakika, çıkacağım ben buradan. Yani arkadaşlar böyle dörtlü dörtlü böyle çok kazan bir aletimiz var. Yani hem yukarıdaki yaratıklarla savaşmayı hem de maden yapmayı daha kolay yapıyor. Böyle gördüğünüz gibi bir sürü de blok. Bloğunuz oluyor. <laughs> Bir sürü de bloğunuz oluyor. Her neyse bunları silelim. Yani bu şekilde bir asa benzeri bir kılıç mı diyeyim, asa mı diyeyim, öyle bir şey yani. Bayağı da güzel. Buna yaratıkların ağzına ağzına vururuz. Ama yedekte bir de kılıcımız dursun bizim. Şöyle bir kılıcı alalım. Bu kılıç yedek dursun. Bir de bir tane elmas set alalım ki zaten yaratıklar, yani bir tane yaratık var. Ha, pardon, iki tane var değil mi? Şimdi bakacağım. Dur lan, şimdi giyme. Bir tane yaratık olduğunu varsayıyorum. Bakalım. Evet, iki taneymiş. İki tane. İki tane yaratığımız var. Bu dursun. Şimdi iki tane kask geliyor ki bunlara kask pek de denilemez. Şimdi bunlar arkadaşlar başlık. Nasıl başlık? Hemen takıyorum şimdi ilkini. Gördüğünüz gibi ilki böyle. Bu ne abi böyle? Tövbe estağfirullah. Böyle şey oldum. Cyber robot gibi oldum lan. Ben cyber. Cyber ördek oldum ben. Cyber ördek. Dünyayı yok edeceğim görevim. Evet, bu şekilde bir robot gözlüğü gibi bir şey geliyor. Değişik. Bir de bu size sınırsız bir şekilde gece görüşü veriyor. Evet, sınırsız hem sınırsız. Bunu taktığınız sürece sınırsız. Bir de böyle bir şey var. Bu arkadaşlar <laughs> bu bayağı komik bir şey. Abi tipe bakar mısın? Şu tipe gel ya. Bu ne abi böyle? Bu ne lan? O tövbe tövbe. Ağzıma lan ne diyorum ben? Bu ne, kafam ağız olmuş. Baksana aşırı şey. Değişik yani. Harbi aşırı güzel. Yani benim şu an kafamın içine gömüldü. Bye bye. Baya güzel, baya eğlenceli bir kask bu ve bunun özelliği de sınırsız zıplama desteği. Böyle daha yükseğe zıplıyoruz. Çok da yükseğe değil ama yine belli bir miktar yükseğe zıplıyoruz. Aa lan, düştüm suya. Atalım şunları. Evet, mesela şuraya çıkabilir miyim? Bununla. Çıkamıyorum. What? Oğlum niye? Nasıl? Bu kadar şey yapmamalı ya abi, sen nesin böyle, biraz da yüksek zıplat. Bunlara çıkıyorum ama bunlara çıkamıyorum.
Bunlara çıkamıyorum. Niye bunlara çıkamıyorum? Aa lan oğlum <laughs> gitti ya. Evet, bu şekilde bir kaskımız var. Çok da bence eğlenceli, komik. Bir kask olmuş. Anın dur, düşme. Evet, bu şekilde bir kaskımız vardı. Devam edelim hemen bakalım kasktan sonra bir de okumuz var. Şöyle hemen bir yay alacağım. Hop. Hop bidik, hoppalak. Şimdi bir tane okumuz var dedik. Bu ok ne işe yarıyor? Ok aslında normal diye biliyorum. Şimdi bir tane yaratığın üzerinde hemen test edelim. At alalım. At kardeş gel buraya. Şimdi pardon, seni evcilleştirmeyeceğim. Evet. Bu okun tek özelliği normal ok olması. Evet, başka hiçbir işlevi yok. Hani böyle şekil falan yapmışlar. Peki bunu oyuna neden ekliyorsunuz? Tamam, onu tabii ki de biz sorgulamayacağız. Yani işe yaramayacak abicim, niye oyuna ekliyorsunuz lan, mal mısınız siz, gerizekalı mısınız? Pekala. <laughs> Şimdi iki tane yaratığımız var. Hadi şunu gösterelim. İki tane yaratığımız var dedik. Bu böyle şey yapacağız. Şunları giyelim. Bu kılıç yedek. Bu çünkü ama bu daha hızlı vurduğu için aslında bunu kullanmamız daha şey. Game rule keep inventory çekiyoruz. Sonra spawn point çekiyoruz ve bakalım başlıyoruz. Hayatta kalma modu. Aa, bir de her önleme karşın Golden Apple alıyoruz. Evet. Golden Apple'larımızı da aldığımıza göre başlayabiliriz. Hadi bakalım. İlk de bir slime çıktı. Şu slime bloğuna benziyor zaten ve kafasında bir tane kristal mi var onun? Ne var öyle? Oğlum çok tatlı lan. Bir de böyle mutlu gibi bir işareti var. Baksana yüzüne. Yüzüne baksana tabii. Aa, direkt öldü bu. Oha. Ve bana hiç vurmuyordu. Ve direkt zaten tek yedi. Oha. Çok tuhaf bir slime'dı lan. Neyse. Buna geçelim. Oha, bu ne lan? Ha, bu o işte arkadaşlar. Bu modun böyle ünlü olmasını sağlayan o canavar. Ve bu beni ısıramıyor abi. Oha. Oha, sakin. Sakin. Sakin boys. Bu yukarı çıkamıyor. Gerizekalıya baksana. Onunu. Lan. Lan. Oha. Vurdum, bayağı vurdu bu. Git. Ya gerizekalı magma kafalı. Git şuradan. Oğlum vurma lan artık. Oha. <laughs> Sesi gördünüz mü? Ay oha, gördünüz mü? O duydunuz mu? Git. Gitsene. Oğlum ağzına ağzına vururum. Ağzına baba bir de aç. Çat. Evet, içinden de sadece diş çıktı. Peki abi. Ben şöyle yapmaz mıyım? Bir dakika, bir dakika, dur dur bak. İddiayı yükseltiyorum hocam. İddiayı yükseltiyorum ulan. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Lan ananı, bütün her yerde diş var. Diş var, kalem var, her yerde ver. Lan bunu ölüyorum. Lan ölüyorum.
Lan ölüyorum. Lan dur. Lan oha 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 oha. Ne slime spamlayalım bari. Oğlum slime de çok oldu. Aa! Suda ısırıyorlar. Aa, götümü ısırdı. Aa! Gidin. Bayağı da vuruyorlar ha. Şaka değil yani. Oğlum ya bir rahat bırakır mısın beni? Ya bir rahat bırak ya. Hareket edemiyorum. Peki abi, gizli silahımı siz istediniz. Peki bu madem öyle gidin, git git. Bir tanesini sıkıştırsam aslında oğlum çok hızlılar ya. Git git. Git. Aa, aa kafam gözüm götüm aa. Oğlum bunların zekaları böyle değildir lan. Lan öyleymiş. Ananı. Çıkın çık. Of. Oy. Lan önüme atladı adam. Oha. Oha oha. Oha ama bu ne? Tam da bir dakika çukura düşüreceğiz hepsini. Bir dakika oradaki çukur vardı. Aa tamam düşüyorlar düşüyorlar. Gelin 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 çukura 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 hadi düş. Düşsene. Düş çukura düş. Bir dakika time set daha yapmam lazım. Çabuk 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 çabuk. Çabuk lan öldürüyorlar öldürüyorlar. Lan oğlum ölüyorum. Lan vallahi ölüyorum. Git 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 git. Tam biraz uzaklaştım, sıkıştılar orada. Oğlum slime de vuruyor ya. Vuruyor, slime de vuruyor. Tamam bir dakika. Onları şeye götüreceğiz. Çukura çukura çukura. Çukur gel. Çukura çukura gel. Allah'ını. Git. Tam çukurun etrafına dönersek çukura düşebilirler. Ama umarım. Düş düştü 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 düş. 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 Lan. Dur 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 dur. Hayır hayır hayır. Tamam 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 dur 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 dur. Abi. Of anın ya bak hala köpeğe bak köpek. Hala bana saldırmayı nasıl başarıyorsun? İyi vurdum lan harbi vallahi söz gelişi iyi vurdum ha. Bak sen de çok oluyorsun. Aferin. Böyle öldürsün işte gel sen de. Şimdi aşağıdakilere atlama zamanı, hazır mısınız? Hayır yanlışlıkla ısmarladım. Benim mouse çok hızlı hareket ediyor. Allah bak aşağı düşürecek beni. Akıllıya bak. Bak bak. Bak şu an kanka düşürdüm bak şu an. Bak şu an düşürdün. Hadi bakalım. Ah! Yardım! Yardım! Ölüyorum! Lan yardım et! Lan yardım et! Yardım! Yardım! Yardım!
Of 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 of. Abi diğeriyle ölmüyorlardı ya. Diğeriyle ölmüyorlardı lan. Diğer silah var ya. Ölmüyorlardı. Dur şu slime'ları da öldürelim. İyi, bu slime'lar vurmuyor. Tam orada da bir tane var. Bayağı vuruyorlar yani. Bir de çok seri vuruyorlar ya. Biri bitiyor diğeri atlıyor. Diğeri bitiyor diğeri atlıyor. Tam başka var mı? Bir tane daha var orada. Onu da geberteceğiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir tane daha spamlayalım şöyle bilerek. Hoppa gel. Gel. Aa, çukura düştü salak. Ananı yapma, çukura düşme. Aa, bunlar yüzemiyormuş. Hadi. Aa, harbi yüzemiyormuş lan. Bak bunu da öğrenmiş olduk. Bak battı. Ama ben seni öldürmeye gelirim reis. Aga hiçbir şey göremem ve boğulacağım. Vallahi boğulacağım. Zaten bayağı derinlere batmış o gerizekalı. Tamam. Bir tane daha, hadi gel. Ananı! Ya düşürme işte ya. Düşürme. Ya bak. Bak bak. 3. Git. Git. Şöyle çukurun etrafında sadece şey yapayım da belki düşerler. Oha çok spamladım lan. Aga gelmeyin aga. Aga gelmeyin. Oğlum gidin lan. Ananı oha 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 oha. Oha oğlum bunlar ne yapıyor? Abi çukura düşecektim bak az daha. Git çukura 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 çukura. Çukur çukur çukur. Çıkamayacağım git. Evet bat bat bat. Evet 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 evet. Git. Git. Ne olur git. Ne olur of. Güzel vurdu. Oha. Anın. Ah tamam düşmedim. Düşmedim, sıkıntı yok. Tamam lan bir kere de bununla savaşacağım, hadi gel. Abi vurmuyor ki bu. Bunlara karşı çok güçsüz bir yaklaşım biçimi. Oha. Oha oha ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum. Tamam lan hadi bundan sonra hiç altın elma yemeyeceğim hadi. Ölürsem de öleceğim. Ölene kadar savaşacağım. Hadi bak bu son. Son altın elmayı şimdi bundan sonra yemeyeceğim. Sonuna kadar savaşacağım. Öl artık, öl artık. Tam bir dakika elmas kılıcı geçeceğim çünkü bu iş vurmuyor.
Of, ağzına ağzına, tamam. Altın elma yemeyeceğiz buralarım. Devam edeceğiz savaşma yüzden. Oha. Oha, altın elmanın kalpleri bitiyor. Çok hızlı vuruyorlar. Vurmayın artık. Çok hızlı vuruyorsunuz ama. Ama bak, ama bak, ama. Öleceğim. Tam bir tanesi gitti. Oha, harbi öldüm bu arada. Oha, oha, oha. Tamamdır. Hadi. Hadi. Of. Neredesin? Lan ölüyorum. 3 kalp. 3 kalp. 3 kalp. 3 kalp. Of, 2 kalp. 2 kalp. Tamam, bir tanesiyle daha bir savaşır mıyım lan? Hadi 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 hadi. Hadi son hadi. Yes! Bir tane de öldürdüm. Hadi bir tane de öldürür müyüz? Hadi. Çok zor ama. Bitti, öldüm. Bitti, öldüm. Bay bay. Ya! Hayır. Jawbreaker tarafından katledildi. Hayır ya. Nerede lan o? <laughs> O zaman bye bye.